Merhaba arkadaşlar, ben Ahsen. Sizlere bu podcast'te Chikungunya virüsünün bulaş yolu, belirtileri, tanısı, tedavisi ve korunma yollarından bahsedeceğim. Chikungunya virüsü insanlara sivrisinekle bulaşan ve kronik kas iskelet sistemi ağrılarına, aniden ateşe sebep olan bir alfa virüstür. Kelime olarak iki büklüm yapan anlamı taşımaktadır. Bu kelimenin kullanılmasının sebebi ise eklem hareketlerinin ve duruşun ağrı ile kısıtlanmasıdır. otuz Ağustos iki bin yedi yılında İtalya'da Chikungunya salgını bildirilmiştir. dört Temmuz'da bildirilen vakaların beraberinde salgın ilan edilene kadar yüz otuz bir vaka tespit edilmiştir. Bu vakaların artışıyla araştırmaya başlanıldığında yirmi dokuz Ağustos tarihinde ön tanısı konulmuştur. Peki bu virüs nasıl bulaşır? Aedes cinsi sivrisineklerin ısırmasıyla bulaşır. Bu sivrisineklerin büyümesi için su ortamına ihtiyacı vardır. Ayrıca yumurtaları kuru havaya karşı dirençlidir. Bu sivrisinekler aynı zamanda denge ve Zika virüsünün de bulaşından sorumludur. Türkiye'de ise İpsala, Keşan, Malkara'da iki bin on bir yılında Mayıs-Ekim arasında görülmüştür. İlk Ağustos ayında saptanmıştır tabii ki. Bu virüsün vektör dışı nasıl bulaştığına bakacak olursak, perinatal ve natal dönemde virüslü anneden bebeğe geçer. Transplasental yolla geçmez. Bu virüslü annelerde sezaryen koruyucu bir yöntem kesinlikle değil. Süt yoluyla bulaşta saptanmamış. Peki bu virüsün inkübasyon süresi ne kadar? bir ile on iki gün arasında değişmekte. Yani yüzde yetmiş olarak daha hani bir on iki gün arasında semptomatik ilerliyor. Virüsün oluşturduğu belirtiler ve bulgulara bakacak olursak ateş, eklem ve kas ağrısı, bel ve baş ağrısı, halsizlik, gastrointestinal sistemle ilgili semptomlar bizim karşımıza çıkmakta. Peki ölüm oranı nedir? Ölüm oranı yüzde sıfır nokta bir olarak saptanmıştır. Bu virüsün tanısı için laboratuvar kriterlerimiz neler? Buna bakacak olursak akut faz için kriterler var. Virüs izolasyonu, viral R N A varlığı, virüsün kendisine özgü spesifik antikorlarının varlığı laboratuvar kriteridir. Peki virüsün tanısı nasıl konulur? Kan testi ve klinik belirtiler bizler için önemli. Ee, tanısını koyduktan sonra nasıl tedavi edileceğine baktığımızda antiviral ilaçlar mevcut değil. Yani aşısı da yok. Ancak ateşi düşürmek ve ağrıyı azaltmak için ilaçlar kullanılmakta. Bu tedavi sonucunda da bir iki hafta içerisinde kişiler iyileşmekte. Ama bu hastalıkta, yani bu virüste eklem ağrıları uzun süreli devam ettiği için kişi çok yoğun ağrı hissedebilir. Ee, Afrika, Asya, Hindistan, Pasifik Adaları, Avrupa ve Amerika'ya seyahat edecek kişilerin mutlaka bu virüse karşı korunması gerekmektedir. iki bin on üç yılında Karayip Adaları'nda dahi kayda geçmiştir. Yani oralarda da görülmüştür. Chikungunya virüsünden nasıl korunulur? Aşısı ve ilacının olmadığını belirtmiştim. Bu yüzden korunmak temel taşlar arasında.
Ee, korumaya baktığımızda ilk olarak klimalı ve korunmuş ortamda bulunmak önemli. İkinci olarak açıkta kalan cildimize sivrisinek kovucular sürmeliyiz. Üçüncü olarak kapalı giysiler giymeye özen göstermeliyiz. Daha sonra dış mekanlarda açıkta bulunan suları dikkatlice dökmeliyiz elimize ve bu konuda da azami bir dikkat göstermeliyiz. Temiz su kaynaklarını kullanmalıyız. Yerel vektör kontrol programları konusunda bilgilenip desteklenmeliyiz. Yani seyahat edeceğimiz ülkenin vektör kontrol programlarını mutlaka okumalıyız. Ve salgın durumunda bulunan yere seyahat etmemeliyiz kesinlikle. Seyahat dönüşü neler yapılmalı? Seyahat hakkında mutlaka aile hekiminize bildirimde bulunmalısınız. Şüphelendiğiniz durumlarda aile hekiminize ya da yakın bir sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Bu virüsün tespiti halinde kanınızda enfeksiyon artacağı için başka sivrisineklerin ısırması da başka insanları enfekte edecektir. Bu yüzden kendimizi de sivrisineklerden mümkün oldukça koruyoruz. Ee, önerilen bir hafta kadar korumak. Ee, benim bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer faydalı içeriklerimize Dijital Hemşire ve Sağlık Asistanı Net platformlarından ulaşabilirsiniz.